Selam güzel dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yorumcunuz Derman Ana, Rabbimin rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah güzel dostlarım benim. Kanalıma ve bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin enerjisine odaklanarak niyet ediyorum. Suyun enerjisinde bütünleşelim inşallah. Gönül gözüm ile odaklanacağım Allah'ın izniyle. Sizler de niyetinizi tutun. Genel olarak niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrın olsun. Sizler de niyetinizi tutun. Bakıma başlıyorum. Sana uyanı kabul et, uymayanı gönder evrene. İnşallah genel olarak baktığım için sana uymayabilir. İnşallah dediğim gibi hakkınızda hayırlısını Yüce Rabbim nasip eylesin. Sevgili güzel dostlarım benim, sizlerin her birinizin adına niyet alarak suya davet ve odaklandığımda şu an suyun enerjisiyle ve sizin enerjinizle niyet alıyorum. İnşallah her birinizin ayrı ayrı o güzel yüreğinizin bütünün hayrına olsun inşallah güzel dostlarım benim. Ya Allah, Bismillah. Hasbinallahu ve nimel vekil, hasbinallahu ve nimel vekil, hasbinallahu ve nimel vekil, hasbinallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah niyetlerinize, o güzel yüreğinize göre ben de niyet aldım. İnşallah hakkınızda hayırlısını nasip eylesin Yüce Rabbim. Her birinizin ayrı ayrı sıkıntıları ve elem kederleri vardır. Bu hayatta bazı sıkıntılar vardır, misafir gibidir. Geldiği gibi gider, aynı sanki Hızır Aleyhisselam gibi. Bizler bazı, bizlere bazı işaretler verir, bazı sıkıntılarımız elem keder doludur. Şer gibi görünür ama sabretmesini bilirsek sabrın sonu selamettir. Güzel dostlarım benim, Yüce Mevlam hiçbir kuluna kaldıramayacağı yükü sırtına vurmaz. İnşallah dediğim gibi hep bunların altından kalkarız. O güzel niyetlerinize, o güzel yüreklerinize göre. Çok istediğiniz niyetiniz, dileğiniz, dualarınız, gönlünüzden geçirdiğiniz, düşündüğünüz.
Beklediğiniz niyetleriniz her ne ise Rabbim önümüzdeki olumsuz ve kapalı bütün yollarınızı açmak için sizlere e, bazı işaretler, bazı mucizeler göndererek şu an için sabırsız, sıkıntılı yüreğiniz daralmış, sıkılmış bir köşeye sıkılmış olarak yansıyorsunuz. Haklısınız, ferahlamalar, açılmalar oluyor, bekliyorsunuz, sabırsızsınız. Ne zaman olacak diye ama biraz vadesi, biraz zamanı var. Tabii ki o sıkıntıları siz kendinizde e, sürekli misafir ederseniz hep sizinle kalır. İzin verirseniz nasıl bir misafir gibi çayını kahvesini içip ferahlı bir şekilde huzurlu gidiyorsa ama onlar da aynı o şekilde o sıkıntılarınız gider. Tabii ki dediğim gibi biraz zamanı, biraz vadesi görünüyor. Yüzmüş yüzmüş kuyruğuna kadar gelmişsiniz. O kadar vadeleler, o kadar sıkıntılardan geçmişsiniz ki büyük sınavlar vermişsiniz. Sabrın mükafatını Yüce Rabbim sizlere tecellisini sunuyor. O güzel yüreğinize nasip eyliyor ama hep de böyle kötü geçmiyor hayatınız. Tabii ki hayırlı, güzel gelişmeler yaşıyorsunuz benim güzel dostlarım. Allah'ım her an sizlerle olsun inşallah. Yine suya yansıyan farklı farklı olaylar var. Gönlünüzde sıkıntınız var. Yani bu dediğim gibi farklı farklı ama ayrıyeten bir sıkıntı gene yaşıyor, yansıyor. O da farklı, her neyse niyetinizle ilgili. Bunun da için inşallah Yüce Rabbim yolunuzu feraha çıkarıyor. Kadere inancınıza rağmen çabalıyorsunuz. Kadere inancınız o kadar e, çok ki gerçekten imanınız güçlü. Kadere inancınıza rağmen çabalıyorsunuz. Çektiğiniz bütün sıkıntı, bütün acılara dayanıyorsunuz. İstediğinize ulaş, ulaşmadan da asla vazgeçmiyorsunuz. Da ve de geçmeyeceksiniz.
Ama sizlerin de burada muradınıza ereceğinizi inancınızla, gayretinizle bu yolda her ne ise çektiğiniz, sabrettiğiniz bütün acılara dayanıyorsunuz. Allah'ın izniyle Allah'ım sizlerle olsun inşallah. Her şey dediğim gibi tabii ki bazı şeyler, hiçbir şey düzgün gitmiyor. Düzgün giden hayatımızda olumsuzluklar oluyor, inişli çıkışlı. Yani bunları da demek istedim. Dediğim gibi her birimizin ayrı ayrı sıkıntıları, elemleri, kederleri var bu hayatta. İki ayrı yerden yollarınız görünüyor. Bu iki ayrı yollar nasibiniz ve kısmetinizle ilgili. Yani bir evlilik, bir nişan, bir yani o şekilde bir yollarınız görünüyor. Hayırlı kısmet birisi kısa vade içerisinde yansıyor. Vereceğiniz biraz da kararlara bağlı. Ama net ve açık görünüyor. Bu tabii ki kısa görünen vade net ama öne açık. Diğeri ise biraz uzun vade görünüyor. Bu da niye uzun vade olarak görünüyor? Biraz kararsızlıklar var. Kafanızda bazı soru işaretleri yansıyor. Bunun ne olduğunu siz daha iyi biliyorsunuz. Bu yola çıkıp çıkmamak arasında gitgeller oluyor. Ondan da biraz kararsız kalıyorsunuz. Ama bu nasibiniz, kısmetinizle ilgili olarak görünüyor. Hayırlısı olur inşallah kimin niyeti ise. Allah'ım tez vakitte de nasip eylesin hayırlıysa. Yine haneyle ilgili biraz karmaşa, biraz endişe, karışık bir enerji yansıdı. Güzel dostlarım, bir e, tartışma, sıkıntı, kırgınlık, küskünlük, bir bocalamaya girmişsiniz. Hane içerisinde kendinizi biraz yalnız hissediyorsunuz, kendi başınıza kalmış gibisiniz. Bu tabii ki evliliğinizin içerisinde sıkıntılar, küslükler, dargınlıklar, sorunlardan, sıkıntılardan önünüzü artık göremiyorsunuz. Kime neyi anlatacağınızı, kimi neyi suçlayacağınızı bilemiyorsunuz.
Ama enerjiniz, yıldızınız o kadar düşük ki aşırı nazarın etkisiyle siz bu hale gelmişsiniz. Gerçekten de o nazar üzerinizde. Hem sizin üzerinizde hem hanenin. Ama hanenizde nazara çok, göze çok gelmiş. Bu hane bir an önce bu nazarın etkisinden kurtulmalısınız, şifalanmalısınız. Biraz gayret değil fazlasıyla gayret etmelisiniz. Çünkü biraz da değil fazlasıyla onlar yansıdığı için nazara çok geliyor. Nazarın zaten etkilerini biliyorsunuz. Yedi büyüye bedeldir bir nazar. Haneyle de ilgili olsun, bütün yani birliktelikte de olsun, her şeyle de nasibini de kitleyebiliyor nazar. Evlenme çağına geldiğinde de e, niyetlerinizi, iş kısmetinizi de kapatıyor. Her şeyinizi bu nazar ama ağır bir nazar etkisi var üzerinizde. Çok dikkatli olmalısınız. Çünkü eliniz kolunuz bağlı, çaresiz, hep hasta. Sanki kemiklerinize işlemiş bu hanenin içerisindeki insanların. Hiç kımıldayamıyorsun, ne yapacağını bilmiyorsunuz. Geri geliyor bir sinir, bir stres yaşıyor bu hanenin içerisindekiler. Çocuklar da tabii ki gene etkileniyor ama hırçın burada bir çocuk yansıdı. Bu çocuğun aşırı daha e, üzerinde bu nazar etkisi ama. Dediğim gibi biraz <clears throat> bunu her zaman söylüyorum. Gene de söyleyeceğim. Evet, nazar etkileri aşırı var. Çünkü e, karışık enerji. İnşallah dediğim gibi yani evinizi sık sık okuyun. Sirkeli suyla e, okuyun, temizleyin. Mübarek ayet-i kerimeleri okuyun, şifalanın. Kurşun döktürün. Büyüğünüzü, kendinizi bir okutun, haneyi bir okutun. Hanenin içerisine bir e, kurşun döktürmeniz gerek ama. İnşallah dediğim gibi Yüce Rabbim her şeyin en iyisini, en güzelini bilendir ama tabii ki bize de biraz e, gayret düşüyor. Yapmamız gerekenleri yapmamız lazım. Şifalanmak istiyorsak şifalanmamız lazım. Tabii biraz da içinizden gelmiyor ama. Biraz da yani bu tür şeylere inanmayanlar da var. Bu nazara, büyüye, sihire. Ondan da daha çabuk etkileniyorsunuz.
İnşallah her birinizin ayrı ayrı şansını bol olsun, yıldızlarınız yüksek olsun. Yıldızlarınızı hiçbir zaman düşürmeyin. Hep yüksekte tutun ki şans, fırsatlar sizin olsun. İnşallah güzel dostlarım. Sizleri seviyorum. Sizleri Yüce Rabbime emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Siz de derman ananızı unutmayın. Hepinizden gerçekten ben razıyım. Yüce Rabbim de sizden razı olsun. Güzel desteklerinizden, güzel yorumlarınızdan dolayı.